Merhaba arkadaşlar. Bugün metrodayız. Karbeyaz ve arkadaşıyla birlikteyiz.
Evet.
Berkay nasılsın?
İyiyim. Yeni geldim.
Yeni mi geldin? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet Karbeyaz, sen nasılsın?
Değil.
Nasıl, yeriniz rahat mı?
<laughs>
İyi. Hadi gezelim, devam edelim.
Hadi hadi gidelim.
Hadi gidelim.
YouTube'a mı koyuyoruz?
Evet, YouTube'a koyuyoruz.
Aa!
Evet Berkay, YouTube'a koyacağız.
İyi ben de
Ünlü oldunuz yani.
Vallahi ne oldu?
Vallahi de sadece kafanız gözüküyor yani.
Ha? Ama marketi de göster.
Ya ama hem arabayı süpermarketi nasıl göstereceğim?
Ama böyle dolaştırırız. Kamera olsun. Ha. üç yüz otuz gram mı? İyi. Anne anneler anne.
Aa.
Orada değillermiş.
Arkada.
Bence ilerideler.
Bence değil.
Değiller mi? Ne yapacağız? Burada kaldınız o zaman. Siz burada bekleyin.
Hayır ya.
Ben sizi bırakıp gidiyorum burada.
Ya.
Ben bunların çıkışını bildim ki.
Biliyor musun çıkışı?
E baba kaç yere yönlendiriyor.
Hmm.
Burası.
Ha oradalar.
Niye?
Hadi baba.
Aa.
Kim orada?
Ya annelerimiz.
Anne anne.
E siz niye yürümüyorsunuz sormasayım?
Olmaz.
Biz yataktayız, uyuyacağız.
Uyuyacak mısınız?
Evet.
Aa, o da iyiymiş.
Az sonra da çıkacağız.
Ne yapacaksınız?
Çıkacağız.
Bu oyuncak yanına bakacağız. Öyle.
Evet.
Ne yapıyorsunuz burada şimdi?
Biz de bilelim.
Bakın ben de bundan aldım.
Neymiş o? Bakalım.
Şöyle bir ataç koymak için, bir kalem koymak için, bir de kağıt koymak için. Ben de turuncu aldım.
Turuncu renk mi aldın?
Şöyle göstereyim.
Hmm.
Sonra annem bir
Göster.
Evet.
deterjan aldı.
Aa.
Bingo'nun. Sonra bir tane de şey tuvalet tuvalet güzel koksun diye Ernet diye bir deterjan falan.
Ve ondan sonra göstereyim. Ernet. Ernet.
Aman tanrım.
Sercan değil belki koku.
Her şeyi tanıttınız yani.
Evet.
Ya başka aldıkları yoktu diye düşünüyorum.
En son gezeceğimiz yerde oyuncak yok.
Evet.
Oyuncak da mı alacaksınız?
Annelerimiz izin verirse belki alırız.
Yani benim babam izin vermiyor.
Sizin, sizin için üzüldüm ya şimdi.
Sonunda mı izin vermiyor?
Bizim elim.
Hmm.
Ne yapalım, devam ediyor muyuz?
Evet.
Hmm.
Bakalım. Kokusuna bakalım. Dur.
Aa dökülüyor Berkay, dökülüyor bu.
Ay, elime döküldü ya.
Oynamayın siz de. Niye oynuyorsunuz?
Aa, X X large büyük boy.
Allah Allah Allah.
Allah gidiyor.
Nerede? Halen oradalar mı?
Haydi.
Niye gitmiyoruz? Halen duruyorlarmış.
Ya hayır.
Ya baba biz ileri gitsek.
Siz burada siz burada uyuyun bence.
O tavanı.
Aa tamam Berkay.
Ciddi uyuyor Berkay ya. Berkay kalk, sabah oldu.
Heh. Ne?
Baba oraya git, orada bir X var.
Heh,
Aa.
Baba.
zaten kızlar Winx'e, erkekler örümcek adam mıydı?
Baba baba baba.
Evet, örümcek adam.
Baba örümcek adam da var.
Hadi gidelim bakalım.
Örümcek adam Winx'e karşı.
Örümcek adam Winx'e karşı mı?
Baba şu bilgisayar ben.
Aha.
O neymiş? Bir tarafta mı?
Ne?
Şu X.
Şu mu?
Evet.
Ne istiyorsun?
Bu ne?
Bu ne denmez.
Ha, diş macunu.
Diş macunu.
Evet.
Oyuncak olsa hemen alırdın eline.
Baba koysana.
Annelerimiz gidiyor.
Tüh.
Baba hadi gidiyor gidiyor gidiyor.
Ya hadi ya
Burada kaldınız siz.
Baba.
ya.
Araba kırılacak
Ya.
Oo altın.
şimdi.
Oo, otuz otuz otuz.
Bence inseniz artık.
Hayır.
Hayır.
Siz bütün marketi böyle mi gezeceksiniz?
Evet.
Tamam ya da yürüyelim hadi.
Evet.
Ya bence de artık yürüyün artık yani.
Tamam hadi yürü.
Dur dur, öyle bir anda yürünür mü?
Benim ince.
Dur, düşersin.
Baba dur dur. Beni bırak.
Kendi başınıza inebilecek misin?
Oy, ben nasıl ineceğim?
Evet, Berkay nasıl inecek?
Berkay ayağı <laughs> yetmiyor. Benim ayağım yetiyor, Berkay yetmiyor.
Dur Berkay dur.
Oh.
Berkay kaldı burada.
Ay.
Dur Berkay.
Dur şunu da koyayım.
<laughs>
Hadi Berkay, bir iki üç.
Bak tutuyorum ben.
Berkay yaşlandı, kalkamıyor ya. Tamam dur gel.
Yuh. Baba dur, bana kameraya bak.
Dur Berkay. Dur.
Oh, evet şöyle. <laughs>
Heh. Heh, Berkay indi.
Heh,
Şimdi birazcık koşacağım.
Durun bekleyin, nereye gidiyoruz? Kaybolursunuz. Karbeyaz beni bekleyin.